Seni hiç terk etmedim ki. İnkar edemezsin. Yalnız gecelerde kırgınlığımdı terk ettiğim. Değişmendi vazgeçtiğim. Beş para etmez vaatlere satışındı. Terk ettim kandırışlarını. Kanışını bir çift siyahın. Ekim oldu mu gelip sokulmalarını sahte sahte. Yanından ayrıldığımda arkamdan gülmelerini hınzırca. Seni hiç terk etmedim ki. Lüzumsuz kahkahalarla kıskandırman da ayrıldığım. Değersizleşmendi terazimde. Hafifleştikçe ağırlaşmandı terk ettiğim. Pes edişim öylesine değildi. Birden değildi. Tuğla tuğla ördüm. İlmek ilmek işledim. Her ihanetini, her ihanetini.
Seni hiç terk etmedim, gül yanağında alım. Seni hiç terk etmedim, sırdaşım yalnızlığım. Seni hiç terk etmedim, toprak tenin kokusu. Seni hiç terk etmedim, gözlerimin buğusu.
Yapılmazdı be. Benimki gibi delikanlı bir sevdaya. Ağlamak bile gelmiyor içimden, biliyor musun? Oysa nasıl da severim ağlamayı. İşte o damlalardı terk ettiğim. Seni hiç terk etmedim ki. Yanacağım biliyorum ve kızacağım kendime. Demir parmaklıklar ardından bulutları özler gibi. Tuhaf bulsam da onca günahtan sonra affı, gideceğim buralardan. Yalandır. Gözlerinde görsem bile inanma. Seni hiç terk etmedim ki. Hala seviyorum ben. Hala seviyorum ben.
Seni hiç terk etmedim, gül yanağında alım. Seni hiç terk etmedim, sırdaşım Yalnızlığım. Seni hiç terk etmedim. Toprak tenin kokusu. Seni hiç terk etmedim. Gözlerimin buğusu. Seni hiç terk etmedim. Toprak tenin kokusu. Seni hiç terk etmedim. Gözlerimin buğusu.